Kolay gelsin arkadaşlar. Töder Türkiye geneli sorularını, e, kimya sorularını beraber çözeceğiz. E, Töder Türkiye geneli ikinci denemesinin sorularını çözüyoruz, kimya sorularını. Organik olmayan bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen bilim kimyanın alt dalı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Organik olmayan bileşiklerin e, dediği için anorganik bileşiklerden bahsediyor demektir. Bu da anorganik kimyanın ilgi alanına girer. Bir diğer sorumuz atomla alakalı. Atom numarası on iki olan X elementi ile atom numarası dokuz olan Y elementi arasında oluşan bileşiğe ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi bunların katman dağılımlarını yapmamız gerekiyor önce. X on iki ve Y dokuzdan bahsediyoruz. İkisinin katman dağılımlarını yapalım. X on ikinin katman dağılımı iki, sekiz, iki şeklinde olacaktır. Y dokuzun katman dağılımı iki, yedi şeklinde olacaktır. Anlaşıldığı gibi bu iki A grubunda bir metal, bu ise yedi A grubunda bir ametaldir. Ve metalle ametal arasında elektron alışverişine dayanan iyonik bağlı bir bileşik oluşur. Yani iyonik bir bileşiktir ifadesi doğru. Lewis formülü, Lewis yapı formülü şu şekildedir demiş. Zaten bir metalle ametal bileşik oluşturuyorsa metal katyon şeklinde bileşikte gösterilir. Yani Lewis gösteriminde şu şekilde. Değerliği kaç olacak bunun? Şu iki taneyi verdikten sonra artı iki yüklü olacak. Bu bu şekilde gösterilir. Ortak kullanım olmadığı için. Y ise bunun bir tane elektronunu alacak ama tek bir Y yetmeyecek. Oluşan bileşiğin formülü çünkü şu şekilde bulunuyor biliyorsunuz. X iki tane verdiği için artı iki yüklü. Y sadece bir tane elektron alabileceği için eksi bir yüklü. Çaprazlamadan bunların oluşturacağı bileşik X, Y, iki şeklinde olacaktır. Yani bir tane X, iki tane Y ile bileşik oluşturacak. Bu durumda iki, Y ama Y'nin dışına kaç tane nokta koyacağım? Önce kendi yedi noktasını koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu tek kalanın hemen yanına da Y'den aldığı elektronlar gelecek. Böylece bir tane elektron gelecek yani her bir Y için. Dolayısıyla eksi bir yüklü olmuş olacak. Evet. Ee, yani bu durumda B şıkkı ne oldu? Yanlış oldu arkadaşlar. Buradaki cevabımız B'ydi. Şimdi X artı iki yüklü katyon, Y eksi bir yüklü anyondur demiş. Biz de öyle bulduk zaten elektron katman dağılımından. Bu ifade doğru. Suda çözündüğünde su molekülleriyle iyonlar arasında iyon dipol etkileşimi olur diyor. Şimdi bu şekilde iyonik bağlı bir bileşik suya atıldığında Onu da şurada gösterelim. X Y iki katısı suya atıldığında X artı iki artı iki Y eksi şeklinde iyonlaşır. Şimdi bu artı iki yüklü X'in etrafına suyun eksi yüklü kısımları, bu eksi yüklü Y iyonunun etrafına da suyun artı yüklü kısımları e, sarmalarlar bu iyonları. Dolayısıyla bunlar arasındaki çekim kuvvetine de biz ne diyoruz? İyon dipol. Su çünkü bir dipoldür. İki kutupludur. İyon dipol çekimi denir. Dolayısıyla bu ifade doğru. Oluşan bileşim formülü X Y iki olup katı halde elektriği iletmez demiş. Formülü zaten burada bulmuştuk X Y iki olduğunu. Bu bir metal ametal bileşiği. Bu ikisi arasında oluşan bileşik e, iyonik bir katıdır. İyonik katılarda katı halde elektriği iletmez. Bu ifade de doğru. Baş grup elementi olan X element atomu bir elektron verip oktet kuralına uyarak kararlı bileşik oluşturuyor. Buna göre X element atomu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bir kere baş grup elementi demesi A grubu olduğunu bize gösteriyor bileşiğin. Çünkü A grubu elementlerine baş grup elementi, B gruplarına da yan grup elementi denir. Ee, bir elektron vererek oktet kuralına uyuyormuş. Yani bir elektron verdiği zaman bir içte kalan katmanında sekiz elektron varmış demek bu. Buradan şöyle anlıyoruz. X'in burada kaç katman olduğunu bilmiyorum ama son iki katmanında burada sekiz, burada da bir tane elektron varmış. Şu bir tane elektronu verdiği zaman oktet kuralına uyuyormuş arkadaşlar. Şimdi buna göre X element atomu ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Element atomu, yani henüz elektron vermemiş haliyle ilgili soru soruyor bize. Şu son katmanında bir varken cevaplayacağız bu soruları. Ee, toprak alkali metaldir diyor. bir A grubundadır bu. bir A grubu alkali metaller biliyorsunuz. Toprak alkali iki A. O yüzden bu yanlış. Katman elektron dizilimi iki bir şeklinde olabilir demiş. Eğer böyle olsaydı şu bir taneyi verdiği zaman oktede değil dublet kuralına, çünkü iç katmanında iki elektronu kalacaktı. Dublete uyacaktı. O yüzden bu ifade de yanlış. Periyodik sistemin on yedinci grubunda yer alır. Bu bir A'da, bir A'da I U P A C adlandırılmasında birinci grup olarak geçer. O yüzden on yedi değil, yanlış. Değerlik elektron sayısı birdir. Bu ifade doğru zaten. Şuradan da görebiliyorsunuz. Isı ve elektriği iletmez demiş. bir A'dakiler metaldir. Isı ve elektriği iletir. O yüzden bu ifade yanlış.
Sodyum hidroksit bileşiği ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi sodyum hidroksit biliyorsun sudkostik diye bildiğimiz bir bileşik, kuvvetli bir bazdır. Suda sodyum ve O H eksi iyonlarına ayrışarak çözünür. Evet, sodyum hidroksit suda iyi çözünen bir bazdır. Kuvvetli bir baz olduğu için suya atıldığında sodyum artı ve O H eksi şeklinde iyonlarına ayrışır. Bu ifade doğru. Bize yanlış olanını soruyor. Yaygın adı sudkostiktir. Bu da doğru. Tüm metallerle tepkimeye girerek H iki gazı oluşturur demiş. Ee, şimdi sodyum hidroksit bir baz. Bazlar bütün metallerle tepkimeye girmez. Sadece amfoter metallerle tepkimeye girer. O yüzden bu ifade yanlış. Sulu çözeltisi H C L'nin sulu çözeltisiyle nötrleşme tepkimesi verir demiş. H C L de biliyorsunuz bir asit, hem de kuvvetli bir asit. Asitle baz arasında nötrleşme tepkimesi olur. Bu ifade de doğru. Sulu çözeltisi kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye döndürür demiş. Sulu çözeltisinde kırmızı turnusol kağıdının rengi maviye döner. Evet, bazılar biliyorsunuz maviye döndürür turnusol. Bir diğer sorumuz da çözeltilerle alakalıydı. Ee, üç tane çözelti vermiş burada kapların içerisinde. Birincisi yemek tuzunun kütlece yüzde beşlik sulu çözeltisi. İkincisi yemek tuzunun kütlece yüzde onluk sulu çözeltisi. Üçüncüsü de yüzde on beşlik sulu çözeltisi. Aynı ortamda bulunan yukarıdaki yemek tuzunun sulu çözeltileri ile ilgili hangileri doğrudur? Doğru olanı soruyor. Birinci kaptaki çözelti en seyreltiktir. Evet, derişiklik ve seyreltiklik kavramları çözeltiler birbirleriyle kıyaslanırken kullanılır. Seyreltik içerisinde bulunan madde e, yoğunluğu en az demektir. Gerçekten de bu yüzde beşlik bir çözelti, yani derişimi daha düşük olduğu için e, birinci kaptaki çözelti en seyreltiktir ifadesi doğru. Kaynamaya başlama sıcaklığı en yüksek olan üçüncü kaptaki çözeltidir. Evet arkadaşlar, burada şimdi safsızlık kaynama noktasını yükseltir. İçerisindeki safsızlığın derişimi arttıkça kaynama noktası artar. Dolayısıyla kaynamaya başlama sıcaklığı en yüksek olan üçüncü kaptır. Çünkü onda yüzde on beşlik sulu çözelti var. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Kaynamaları süresince buhar basınçları birbirine eşittir. Evet, bence bu sorunun en çelişkili kısmı burasıydı. Kaynamaları süresince her zaman bu çözeltilerin hangi çözelti olursa olsun kendi buhar basınçları dış atmosfer basıncına eşittir. Dolayısıyla kaynamaları süresince buhar basınçları birbirine de eşittir. Bu ifade de doğru. O zaman doğru olan hangisi oldu? bir, iki ve üç.
Ee, oda koşullarında bulunan X, Y ve Z sıvılarının akışkanlıkları arasında Y büyüktür Z büyüktür X ilişkisi bulunmaktadır. Evet, genelde, genellikle viskozite ile ilgili soru sorarlar. Bu sefer tam tersi yapmış. Akışkanlıkla ilgili soru sormuşlar bize. Şimdi akışkanlıkla alakalı Y en akışkanmış, sonra Z, sonra X. Buna göre viskozite kıyaslaması yapıyorsam demek ki en zor akan viskozitesi en yüksek olan demektir. Biliyorsunuz viskozite akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Dolayısıyla viskozitesi en büyük olan X'tir ifadesi doğru. X sıvısının moleküller arası çekim kuvveti en büyüktür. Şimdi eğer moleküller birbirini çok iyi çekerse birbirlerini de asla bırakmak istemezler. Dolayısıyla akmaya karşı bir direnç gösterirler. Demek ki X sıvısının moleküller arası çekim kuvveti en büyüktür ki birbirini bırakamıyor kolay kolay. Dolayısıyla da akıcılığı çok düşük. Y sıvısının buhar basıncı Z'ninkinden yüksektir. Şimdi Y sıvısının buhar basıncını kiminle kıyaslayacağım? Ee, Z ile. Y ile Z'nin buhar basıncı ve kaynama noktalarını kıyaslarken önce kaynama noktalarını bulalım. Ona göre de buhar basıncını bulalım. Peki hocam kaynama noktalarını nasıl bulacağız derseniz moleküller arası etkileşimle alakalı bize şurada ipucu vermiş. Akışkanlıkları Y daha fazlaysa Y tanecikleri birbirlerini çok iyi çekmiyorlar demek ki Z'ye göre. Dolayısıyla bunun kaynama noktası Z'den daha düşük olacaktır. Yani kaynama noktalarını kıyaslarsam Y'ninki daha düşüktür. Kimden? Z'den. Sonra şunu bilmemiz lazım. Buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılıdır. Kaynama noktası düşük olanın buhar basıncı yüksektir. Dolayısıyla Y sıvısının buhar basıncı Z'ninkinden yüksektir ifadesi de bu durumda ne oldu? Doğru oldu. Yani hangileri doğru oldu? bir, iki ve üç doğru oldu. Evet, son sorumuz sabun ve deterjanlarla alakalı. Temizlik maddelerinden sürekli soru geliyor biliyorsunuz. Bitkisel ve hayvansal yağların bazik ortamda hidrolizi sonucunda sabun elde edilir. Bu ifade doğru. Deterjanlar petrol türevlerinden elde edilir. Doğru, özellikle benzen halkası içerenler. Deterjanlar mikroorganizmalar tarafından parçalanabildiğinden çevre kirlenmesine etkisi sabunlarınkine göre daha azdır. İşte bu yanlış arkadaşlar. Deterjanlar sabunlardan daha fazla çevreyi kirletir. Özellikle benzen halkası içerenler mikroorganizmalar tarafından da parçalanamadığı için çevre kirliliğine sebep olurlar. Sert sulardaki kalsiyum ve magnezyum iyonları sabundaki sodyum ve potasyum iyonları ile yer değiştirerek çökelek oluştururlar. Doğru, o yüzden sabunlar sert sularda daha az temizlerler. Sabun ve deterjanların ortak özelliği moleküllerinde hidrofil yani suyu seven ve hidrofob yani suyu sevmeyen kısımlar bulundurmalarıdır. İkisi için de bu ifade doğru. O yüzden yanlış olan C şıkkı.